Karabük Üniversitesi'nin ev sahipliği yaptığı Türkiye'nin ilk ulusal ve uluslararası sosyal bilimler festivali SOSYALFEST'te Ankara Üniversitesi de yerini aldı. Türkiye Yüzyılı için harekete geç, SOSYALFEST ile gelişime öncülük et sloganıyla Türkiye'nin milli sosyal bilimler hamlesinin oluşumuna katkı sunmak amacıyla düzenlenen SOSYALFEST on beş Temmuz Şehitler Konferans Salonu'ndaki açılış seremonisiyle başladı. Açılışa Karabük Valisi Mustafa Yavuz, aralarında rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar'ın da bulunduğu on dört rektör, akademisyenler, öğrenciler ve davetliler katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından SOSYALFEST'in tanıtım videosu gösterildi, Türk Halk Müziği dinletisi sunuldu. Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Korosu da yüzüncü Yıl Marşı'nı seslendirdi. Daha sonra Karabük Valisi Mustafa Yavuz ve Karabük Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fatih Kırışık birer konuşma yaptı. Program kapsamında Sağlık Bilimleri Fakültesi'nin önünde oluşturulan SOSYALFEST yolunun açılışı gerçekleştirildi. Vali Yavuz, Rektör Ünüvar ve diğer rektörler standları dolaşarak öğrencilerden ve diğer görevlilerden bilgi aldı. Ziyaret edilen standlar arasında Ankara Üniversitesi'nin standı da yer aldı. Vali Yavuz ve Rektör Ünüvar öğrencilerle sohbet ederek günün anısına fotoğraf çektirdi. Rektör Ünüvar sosyal bilimler alanında ilk kez bir festival düzenlendiğini belirterek Ankara Üniversitesi'nin de paydaşı olduğu SOSYALFEST için Karabük Üniversitesi'ni tebrik etti.
Herkes maharetlerini ortaya koyuyor gerçekten. Bütün üniversiteler çok ciddi çalışmalar yapmış ve burada ürünlerini sergiliyor. E, şüphesiz Karabük Üniversitesi ağırlıklı gidiyor ama e, benim gördüğüm en az yirmi kadar farklı üniversiteden de arkadaşlarımız, öğrencilerimiz, öğretim üyelerimiz bu festivalin bir parçası olmayı kabul etmişler. İyi ki de etmişler. İnşallah devamını getiririz. Tıpkı Teknofest gibi SOSYALFEST de e, Türkiye'nin önemli markası olur. Çünkü sosyal bilimlerdeki üretimin toplumun daha geniş kesimlerine yayılma özelliği var. İnşallah o üretilen, yapılan çalışmaların sergilendiği ve geleneksel hale geldiği bir festival olmasını umuyorum.
Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, festival için Karabük'te bulunan Türk Dil Kurumu Başkanı Profesör Doktor Osman Mert ile birlikte Karabük Valisi Mustafa Yavuz'u makamında ziyaret etti. Ünüvar, yüksek lisansını Sosyal Bilimler Enstitümüzde tamamlayan Yavuz'a üniversitemizin sembolü Güneş Bursu ve rozet takdim etti.